Trabzonspor'un tarihine baktığında kupalarla dolu, hikayelerle dolu. Senenin içinde karşımızdaki çok büyük bir takım, senenin içinde inişlerin, çıkışların olduğu bir süreçte iki takımın da finalde kazanmak arzusuyla sahanın içinde olacak. Ee, özellikle rakibimizin analizini yaptığımız zaman çok değerli oyuncu grubuna sahip, yetenekli oyuncuların olduğu, bireysel performansların çok belirleyici olduğu, bizim biraz daha organizasyonda daha istikrarlı bir şekilde durduğumuzu düşünebiliriz ama final, final oynamak, finaller oynamak çok farklı e, duygular. Burada biraz anlar, e, bireysel performanslar e, belirleyici olacak. Biz her şeyimizde özellikle son iki aydır oyun olarak çıkış halindeyiz. Bunu çok istiyoruz ve arzuluyoruz. E, finale iki tane gelmiş takım. E, sahanın içinde oyunu sonuna kadar hak eden, e, mücadelesini oyunun konuşulduğu, özellikle son zamanlarda futbolun iyileştirme gücünden uzak, sahanın dışının devamlı konuşulduğu, sahanın içinden tamamen uzaklaştığımız, yarın akşam topun oyunda daha fazla kaldı, iyi oyunların konuşulduğu, performansların konuşulduğu, kaybedenin kazananı alkışladığı, kazananın da kaybedene saygı gösterdiği harika bir futbol akşamı, bir futbol şöleni, bir futbol festivali olması en azından toplumumuzdaki insanları da sahanın içine, sahanın içine yönlendirmeyi, biraz daha o tarafa doğru bakmalarını sağlığımız açısından bizim için bir fırsat olduğunu düşünüyorum. E, Trabzonspor için onuncu kupa, benim için Trabzonspor'daki bütün kupalara sahip olan, Allah rahmet eylesin Ahmet Suat Özyazıcı'dan sonra bir teknik adam olmak istiyorum. Umarım bunun karşılığını e, alırız. Rakibimize başarılar diliyorum. İyi bir oyun, iyi bir mücadele, saygının ön planda olduğu, fair play'in ön planda olduğu bir müsabaka olmasını bütün arzum, isteğim bu.
Abdullah Hoca'ya öncelikle başlamak isterim. Hocam e, siz de belirttiniz. Bir tek eksik kupa sizde. E, Ziraat Türkiye Kupası kaldı Trabzonspor camiasının içerisinde. Ve e, bu kupayı kazanırsanız aslında tamamlamış olacaksınız ve son beş sezonda dört kupa var ve üçünde siz varsınız. Sizin adınız var ve dörde de çıkarabilirsiniz bu e, kupayla beraber bu şansı. Ve
Evet, teşekkür ederim. <clears throat> ee, şöyle cevap vereyim. Ee, finaller oynamak, biraz evvel ifade ettiğim gibi oyuncu içinde, teknik adamlar içinde buralara kadar gelmek çok önemli, değerlidir. Herkes kazanmıştır aslında baktığında. Ee, final bittikten sonra saygı gösterildiği anda da madalyanı da alıp da çıkıyorsun burada. Kaybeden değilsindir aslında. Bugün ligde otuz sekiz müsabaka oynuyorsun. Ligi üçüncü bitirdik. on yedi takımı on sekiz takımı geçiyorsun. on altı takımı geçiyorsun. Başarısız ilan edilemezsin. Ee, yarıştığım bütün kategorilerde Önce oyunu ve oyuncuyu geliştirmek için çalıştım. Ve bununla beraber bu işin tacı olan kupalar almak istedim. Her kategoride, genç milli takımlarda, ikinci ligde bir takımda şampiyonluk, Avrupa şampiyonluğu, ikinci ligde bir takımda Süper Lig, Süper Kupa, e, Türkiye Kupası'nı tabii ki almak istiyorum. Finallerde kaybettim. Bugün belki kazanırken o kaybettiğim finallerin bugün bana önemli e, katkısı oldu. O gün kaybederken aslında kazanmıştık. Kaybettiğimiz gibi düşünüldüğünü kazanmıştık. Onun için bence burada final oynayan her takım, herkes, ekip ve oyuncular son derece başarılıdır. Ve biraz evvel hocaya da aynen katılıyorum. Tamamen futbolun iyileştirme gücü var. Lütfen bunun dışına çıkmayalım. Bu bir oyun. Bir bu oyundan keyif alalım. Ee, doğru üsluplar, doğru diller kullanalım. Sonra bitecek bu hafta. İki gün sonra transferler konuşulacak, sezon başı planlaması konuşacak ve yarış devam edecek. Onun için tabii ki biz de kazanmak istiyoruz. Ee, umarım e, böyle güzel oyunun olduğu, herkesin birbirine alkışladığı maç bittiğinde saygı gösterdiği bir oyun olur.
Abdullah Hocam, size yöneltmek istiyorum soruyu. Ligin birinci ve ikinci sırasındaki takımlarda dahil olmak üzere yaklaşık dört beş aydır gelecek sezonun planlamasına başlayan bir kulüpsünüz. Transfer çalışmaları başta olmak üzere. Evet, dediğimiz gibi sadece bir kupa sonuçta, yarın bu kupayı biri kaldıracak, Trabzonspor veya Beşiktaş. Trabzonspor'un kazanılması halinde kupadan daha farklı ne gibi kazanımlar elde edeceksiniz? Teşekkür ederim.
Şöyle bir şey bu, kupa kazanmak e, ulaşılabilir iki tane hedeften bir tanesiydi, bir tanesini yakaladık. İkincisi bu, kupa kazanmak bir kere büyük camialarda özellikle seni ileriye doğru daha pozitif bakmanı, daha konsantre olmanı, daha hızlandırmanı gerektiriyor. Zaten biz camia olarak biliyorsunuz e, altı aydır, e, çok böyle girmeyeceğim, e, önümüzdeki senenin planlamasıyla ilgili zaten çalışıyoruz. Bu bizi şöyle yapacak, e, biraz daha ivme kazandıracak, daha hızlı hareket etmemizi sağlayacak. Gelen belki oyuncu buraya daha çabuk gelmesini sağlayacak. Daha iyi organize oluyoruz, daha iyi, daha hızlı olacağız. Ee, onun için bütün sezon başı planlaması da yapıldı. Transferlerin belki yüzde ellisi bitti şu an itibariyle. Ee, Ama öncelikle hedefimiz bugün yirmi dört saat sonra burada oynayacağımız, e, Beşiktaş'ta oynayacağımız Türkiye Kupası finali. Bunu kazandıktan sonra e, kalktığın zaman, kazanıp kalktığın zaman ertesi günü kendini daha pozitif, daha hızlı, böyle e, daha böyle e, cüretkar hissedebiliyorsun, cesaretli hissedebiliyorsun. Umarım pozitif olarak bunu yakalarız.
Son.